Selam YouTube, bu videoda Galatasaray'ın 38 yaşındaki tecrübeli kalecisi Fernando Muslera'nın yerine düşündüğü isimlerden bazıları hakkında ve transferleri hakkında bilgi vereceğim. Galatasaray Muslera'nın sezon sonunda sözleşmesinin bitmesi ve olası ayrılığı nedeniyle kaleci arayışlarını hızlandırmış durumda. Bu kapsamda Fransız ekibi Lyon'da forma giyen 27 yaşındaki Brezilyalı kaleci Lucas Perri ile ilgilenilmektedir. Lucas Perri 1.97 metre boyunda olup geçtiğimiz yıl Botafogo'dan Lyon'a transfer olmuştur. Galatasaray Scout ekibi Perri'yi izleyerek olumlu rapor vermiştir. Bu doğrultuda oyuncunun temsilcisi İstanbul'a davet edilmiş ve görüşmeler başlamıştır. Galatasaray yönetimi Perri'nin yanı sıra yerli kaleci alternatiflerini de değerlendirmektedir. Eyüpspor'dan Berke Özer ve Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır da transfer listesinde yer almaktadır. Lucas Perri'nin Lyon ile 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunmakta olup, güncel piyasa değeri 8 milyon euro olarak belirtilmektedir. Ama Lyon'un son aylarda finansal sorunlarla uğraştığını, bir nevi borç batağında olduğunu düşünürsek, Galatasaray'ın kaleci Perri'yi çok daha ucuza transferini bitirebilir. Galatasaray'ın Perri transferini gerçekleştirmesi durumunda 26 yıl aradan sonra ilk kez bir Brezilyalı kaleci kadrosuna katılmış olacaktır. Daha önce efsane kaleci Claudio Taffarel sarı kırmızılı formayı giymişti. Transfer süreciyle ilgili gelişmeler yakından takip edilmekte olup resmi bir anlaşma henüz duyurulmamıştır.